Yüzbaşı Metin Akyol. Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehit ailemiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıbrıs bir zamanlar barışın ve huzurun sembolü iken bin dokuz yüz altmış üç yılında EOKA'cı çetelerin hain saldırılarıyla birlikte kana bulandı. yirmi bir Aralık'ta başlayan ve tarihe Kanlı Noel olarak geçen olaylar Kıbrıs Türk'üne tarifsiz acılar yaşattı. Bu acıların en derin iz bırakanlarından biri de Rahmi ailesinin şehadetidir. kırk dokuz yaşındaki Rahmi Hasan, otuz iki yaşındaki eşi Ayşe Rahmi ve evlatları Hasan, Zahide, Ahmet, Şerife ve Mustafa. Önce işkencelere maruz kalmış, ardından kör bir kuyuya atılarak hunharca katledilmişlerdi. Anne Ayşe ise dünyaya getirdiği evlatlarının yanı sıra karnındaki üç buçuk aylık bebeğiyle birlikte toprağa düşmüştü. Bir zamanlar mavinin ve yeşilin en güzel buluştuğu yerdi Kıbrıs. Akdeniz'in ortasında birinci, masmavi suların ortasında kardeşlik türkülerinin yankılandığı, barış ve huzurun yayıldığı bir adaydı Kıbrıs. Aynı gökyüzünün altında nefes alan insanların aynı yağmurla ıslandığı, aynı güneşin altında ısındığı bir mekandı Kıbrıs. Ne yazık ki hırsın, kin ve nefretin karanlık yüzü bu güzel adanın huzurunu gölgeleyecekti. EOKA'cı çeteler kanla çizilmiş bir kaderi yazmaya kalkışacak. Yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihiyle birlikte tarihin kara sayfalarına Kanlı Noel diye kazınan o uğursuz gün gelip çatacaktı. O günden sonra masum çocukların çığlığı gökyüzüne yükselecek, anneler, eşler kayıplarının yollarını gözleyecekti. O gün analardan koparılan evlatların gözyaşları toprağa karışacaktı. Ve o günden sonra Rahmi ailesinin ocağı söndürülecekti. Oysa ki ne kadar huzurlu bir yuvaları vardı ve yokluğun, yoksulluğun ortasında yokluğu yok etmeyi, huzur içinde birlikte yaşam sürmeyi başarmışlardı. Rahmi Hasan köyde sevilen, sayılan, dürüstlüğü, şakacı olması ve çalışkanlığı ile bilinen, hayvancılıkla uğraşan bir delikanlıydı.
Ayşe Rahmi ise fakir bir ailenin kızı olarak Karşıyaka köyünde dünyaya gelmişti. Evlerinin önünde sebze yetiştirerek, tarlada ailesiyle birlikte çalışarak yaşamını sürdürüyordu. Tarlada çapa yaparken bir taş parçası gözüne isabet edecek ve tek gözünü kaybedecekti. on yedi yaşına geldiğinde ise yolları Rahmi Hasan'la kesişecek. Ayşe'nin ailesi yaş farkı yüzünden evlenmelerine karşı çıkınca da kaçacaktı. Sonrasında ise aileler bir araya gelecek, maddi durumlarının iyi olmaması sebebiyle düğün yapamayacaklar, sade bir nikah kıyarak evleneceklerdi. Bu mutlu evliliklerinden beş çocuk dünyaya gelecekti. Birlikte kazanıp azı nasıl çok edilebilirler diye huzur dolu yuvalarına katkı sağlayacaklardı. Rahmi Hasan hayvancılıkla uğraştığı için daha güzel mera alanlara gitmek isteyecek, Sadrazamköy'deki Arvili isimli bir Rum'la tanışıp zaman zaman hayvanlarını oraya götürecekti. Arvili isimli Rum'un hayvanlarına da bakacak, kendi hayvanları ile birlikte onları da meraya çıkaracaktı. Sadrazamköy'de kendisine bir ev verilecek, o evde ailesiyle birlikte kalmaya başlayacaklardı. bin dokuz yüz altmış üç olayları başladığında kardeşi Mustafa kendisine hayatının tehlikede olabileceğini, artık Sadrazamköy'e gitmemesi gerektiğini, ailesiyle birlikte Karşıyaka köyüne dönmesini söylese de geçim derdiyle Rahmi Hasan orada kalmak isteyecekti. Hatta bu sıkıntılı durumu hayvanlarının bakımını üstlendiği Arvili isimli Rum'a da söyleyecekti. Arvili ise ona hayatı konusunda garanti verecek, köyden gitmemesini sağlayacaktı. Aynı Rum maalesef EOKacı olduğu için Hasan Rahmi ve evlatlarının sonunu hazırlayacaktı ve onları katlederek ortadan kaldıracaktı. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış üç günü Karşıyaka köyünde yaşayan Türkler köylerinden göç ederek o günden sonra da yollar kapandığı için Rahmi Hasan ve ailesinden bir daha haber alınamayacaktı. Birleşmiş Milletler Barış Gücü adaya ayak bastığında kardeşi Mustafa barış gücüne müracaat edecek, ailesinden haber alınamadığını, akıbetinin ne olduğunu öğrenmek için Sadrazamköy'e gidilmesi gerektiğini bildirecekti. Bu bağlamda barış gücü Sadrazamköy'e giderek aileyi araştıracak, fakat Rumlar öyle bir ailenin köyde olmadığını bildirecekti. İkinci kez hayvanlarının bakımını üstlenip ortaklık yaptığı Arvili isimli Rum'a gidilerek sorulacaktı.
Bu defa da yanlış bilgi verildiğini, Rahmi Hasan ve ailesinin o köyde hiçbir zaman yaşamadığı yalanı ile barış gücü askerleri kandırılmak istenecekti. Bu durumdan rahatsız olan kardeşi Mustafa, barış gücü askerlerine eşlik ederek zırhlı araçlarla köye gitmek isteyecek, köyün girişinde EOKacılar tarafından barış gücü askerlerinin yolu kesilerek köye sokulmayacaklardı. Akıbet belliydi ama Mustafa bu sonu yaşamak istemediği için umutla kardeşlerini ve ailesini aramaya devam ediyordu. Yıllar yılları kovalayacak, onlardan bir haber alınamayacaktı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılına gelindiğinde ise ada genelinde barikatlarda bir rahatlama yaşanacak, kardeşlerini arayan Mustafa dolaylı yollardan onların öldürülüp bir kuyuya atıldığını öğrenecekti. Fakat nereye atıldığını, ne olduğunu yine de öğrenemeyecekti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirilen Mutlu Barış Harekatı ile birlikte Türk askeri adaya ayak basacak, mücahit olan Mustafa sevinç gözyaşları içinde Türk askerleriyle birlikte kucaklaşıp onlara kılavuzluk yapacaktı. Türk askeri Lapta'yı alacak, orada esir düşen bir EOKacı Rum'un Sadrazam köylü olduğu sorgu esnasında ortaya çıkınca kardeşlerinin akıbetini soracaktı. Rahmi Hasan ve ailesinin şehit edilmesine şahit olan Rum, onların Karşıyaka Rum muhtarının ihbarı üzerine yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz altmış üç, bir Ocak bin dokuz yüz altmış dört tarihleri arasında evlerinden silah zoruyla alındığını, deniz kenarına yakın bir noktaya susuz bir kör kuyuya götürülüp önce beş çocuğun anne babasının gözleri önünde kurşunlanarak kuyuya atıldığını, kuyunun karşısında bekletilen anne ve babanın o anı izlediğini, üç buçuk aylık hamile olan Ayşe Rahmi'nin de süngülenmesinin ardından kurşunlanarak kuyuya atıldığını, ardından da Rahmi Hasan'ın tüfekle vurularak kuyuya atılıp dozerle kuyuya önce taş doldurulup toprakla da üstünün kapatıldığını ve Rum subayın bu gördüklerini unutmalarını söylediğini, aksi durumda kendilerinin de öldürüleceğini aktaracaktı. Duydukları karşısında şoka giren Mustafa, esir Rum askeriyle birlikte kuyuyu aramaya gidecek ama yerler zamanla değiştiği için orayı bulamayacaklardı. Sadece bölge tespiti yapacaklardı. Yıllar sonra Kayıp Şahıslar Komitesi'nin başlattığı kazılarla birlikte tarihin karanlık sayfaları yeniden aralanmaya başlayacak ve EOKacı Rum askerinin itirafıyla işaret edilen o kör kuyunun yeri tespit edilerek adım adım kazılacaktı. Ve tam on dördüncü metresinde yüreklerimizi dağlayan o acı gerçeğe ulaşacaklardı.
D N A testleri ve incelemeler sonucunda yıllarca akıbeti bilinmeyen o masum canların acı gerçeği gün yüzüne çıkacaktı. Rahmi ailesinin naaşları işkenceden geçirilmiş, kör bir kuyuya atılmış, üzerleri taşlarla kapatılmış ve toprakla örtülmüştü. Onlardan geriye sadece birkaç parça eşya kalmıştı. Bazılarının ayaklarında ayakkabıları bile olmadan zorla yalın ayak götürülüp katledilmişti. Ve belki de en yürek burkan ayrıntı henüz iki yaşındaki Mustafa'nın cebinden çıkan beş tane küçük pirilliydi. Çocukluğunu yaşayamadan hayalleri elinden alınan bir masumun oyun oynarken bile yanında taşıdığı o minik pirilliler ölüme giderken de cebinde olduğu için kazılarda üzerinden çıkmıştı. Onlar masumdu. Onlar suçsuzdu. Ne çocuk olduklarına bakıldı ne de anne Ayşe'nin karnındaki üç buçuk aylık bebeğine. Hepsi sadece Türk oldukları için insanlık dışı bir kinle hunharca katledildiler. Onlardan geriye kalanlarsa yirmi iki Haziran iki bin on beş tarihinde resmi törenle bugün bulundukları ebedi istirahatgahlarına defnedildiler. Bir kuyu kazıldı. on dört metre derine. Karanlık indi masum canlar üzerine. Bir baba, bir anne, yavrular kucakta. Bir milletin acısı gizlendi toprakta. Ayakkabısız adımlar zorla yürütüldü. Küçücük bedenler taşlara gömüldü. Anne Ayşe'nin bedeninde daha doğmamış bir can. Umudunu söndürdüler, vicdansızca, insafsızca. Ve Mustafa iki yaşında bir masum. Cebinden çıkan beş küçük pirilli, bir çocuğun oyunu, bir ömrün yarım kalışı. Dünyanın en acı hatırası oldu bizlere. Ruhları gökyüzünde, bedenleri ve canları bayrağımıza karışan aziz şehitlerimiz. Bugün burada sizleri rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü sizlerin kanlarıyla sulanan bu topraklarda özgürlüğümüz, varlığımız ve geleceğimiz yeşeriyor. Sizler bizim şehitlerimiz, bizim onurumuz, bizim hiç sönmeyen ışığımızsınız. Ruhlarınız şad olsun. Şehidimizin aziz hatırasına atfen künyelerin şehit kütüğüne çakılması, anı şilti ve onur belgesinin takdim edilmesi. Aile temsilcimiz Sayın Mehmet Özilmen'i künyeleri çakmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şehit ailemize anı şilti ve onur belgesi takdiminin otuz dokuzuncu Mekanize Piyade Tümen Komutanı Tuğgeneral Ahmet Burak Yürüten tarafından yapılmasını arz ederim. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Komutanım, şehit ailemiz ve tüm değerli misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Komutanım, programımız sona ermiştir. Arz ederim.